Herkese merhaba, ben Onur. Bugün artık bir elektro gitar dersi yapacağız. Uzun zamandır yapmıyorduk, farkındayım, kusura bakmasın elektro gitar çalan arkadaşlar. Hatta bu hata yüzünden bu aralar birazcık elektro gitar derslerine de ağırlık vereceğiz. Bugün de çok güzel bir şarkı yapacağız. White Stripes'ın Seven Nation Army isimli parçasını çalacağız. Bu parça elektro gitar çalan arkadaşlar için dünyanın en kolay şarkılarından bir tanesi. Çünkü melodi hep aynı giden, power akorlarla giden güzel bir şarkı. Hatta bu şarkı sayesinde de power akorları böyle daha yeni geçmiş, geliştirmeye çalışan arkadaşlar için de güzel bir egzersiz yapmış olacağız. Onu da unutmayın. Şarkı iki tane bölümden oluşuyor. Bölümler hep birbirinin aynısı da bir tek telde çalınan bir melodi hali var. Bir de aynı melodiyi power akorlarla çalıyor. O yüzden isterseniz önce tek telli melodi nasıl bir şeymiş hem çalalım hem öğrenelim ve dersimize devam edelim. Şarkı 5. telde hep aynı telde devam eden, tekrar eden bir melodiyle başlıyor ve gidiyor. Şu şekilde. Neymiş? 7. perdeden başlayan bir melodi. 7, tekrar 7 ve 10. Tabları takip edin. 7, 7, 10, 7, 5, 3, 2. Sırayla geriye doğru gidiyor zaten. 10'dan hemen sonra. 3 ve 2'yi uzatıyorum. Dikkat edin. İkinci turda ise aynı başlıyor. Bu sefer 3, 5, 3, 2 şeklinde bitiriyor. İkinci kısım tekrar. 1 ve ikinci kısmı birleştirelim. Tekrar. Şeklinde gidiyor. Sözler bunun üzerine söyleniyor. Bundan sonra ise bridge ve nakarat var. Şimdi isterseniz onlara geçelim.
Evet. Bridge ile başlıyor dedik. Bridge'den kasıt çok minik bir yer. En üst telde solden power akorla sol ve la şeklinde bir geçiş yapıyor nakarattan önce. Şöyle ki. Bu kadar. Toplam 8 vuruş, 8 vuruş. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 dedikten sonra bir alt telde 7. perdeden 7, 9, 9 şeklinde basılan bir power akor. Mi 5 akoru. Şimdi buradan yine tek teldeki çalımı hatırlayın. 7'den 10'a gidip tekrar 7, 5, 3, 2 diye gideceğiz. Yani aynısı. Tek teldekinin aynısı. Yavaş çalıyorum. 7, 7, 10, 7, 5, 3, 2. Yine 3 ve 2'yi uzatıyorum. İkinci turda ise yine aynı başlıyor. Yine 10, 7, 5 dedikten sonra 3, 5, 3, 2. Yavaş çalıyorum. 1 ve 2'yi beraber. Şeklinde sürekli tekrar ediyormuş birbirini. Hızlı çalalım. Sonra tam burada tekrar bridge kısmına geliyor. Fakat hani sol la kısmı yapacağız. Fakat burada bir kısacık şöyle bir la power akor veriyor. Sonra sol, tekrar la, mi ile bitirirken aslında bir gitarda tekrar buna devam ediyor. Şimdi tekrar göstereyim şu bridge'e geçişi. Şunu çalıyoruz. Yavaş çalıyorum.
Birinci bölüm. Şimdi ikinci bölüm. Şimdi bakın La, Sol ve La. Şu kafanızı karıştırmasın. Burada bir La beşli, yani La power akorumuz var. Beşinci tel boş. 4 ve 3. tellerde 2'ye basıyorum tek parmağımla. Bu La power akor. Ama aynı zamanda bu da La power akor. En üst telde 5, 7, 7. Seslerine bakın aynı. Yani o yüzden buradaki bridge'e geçişte şuradan La'yı verip tekrar bridge'e geçip şeklinde bitiriyor. Ve şarkı bu şekilde döngü halinde devam ediyor. İşte bu kadar basit. Gördüğünüz gibi tek tel üzerine bir melodi ve ardından power akorlarla giden bir melodi. Fakat şunu da hatırlatmakta fayda var. Sadece elektro gitarcılar değil, klasik ve akustik gitarı olan arkadaşlar da bunu çalabilirler. Gayet akustik versiyonda çok da güzel olabilir bence. Klasik gitarla da çok güzel olabilir. Hem de her şeyden önemlisi sizler için bir egzersiz olmuş olur bu şarkı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu ve aşağıdan da beğen tuşuna basmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Lütfen beni ilk defa izleyenler kanalıma abone olmayı da unutmasınlar. Hepinizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.